Türkiye Avrupa Birliği ile çok artık entegre olmuş bir ülkedir. Tam üyelik müzakereleri yapan bir ülkedir. Bunun ötesinde söylenecek bir söz yoktur aslında. Gümrük Birliği'nin tam üyesidir. Avrupa Birliği ve Türkiye arasında mallar serbest dolaşabilmektedir. Ama malların sahipleri bu mallarını götürüp teşhir etmek için serbest gidememektedir. Bu kadar garip durum vardır. Bazen gerçekten çok önemli ilim adamları, kültür insanları, çok önemli bazen sporcular, bazen büyük tüccarlar, büyük yatırımcılar Avrupa ülkelerine gidişte inanılmaz zorluklarla karşı karşıya kalmaktadır. Bu böyleyken Avrupa Birliği, Latin Amerika'dan Rusya, Balkanlardan birçok ülkeye adaylığı bile söz konusu olmayan ülkelerle vize muafiyeti anlaşmaları imzalamışken Türkiye'ye çok sert bir vize uygulamasını hayatta tutuyor olması kabul edilemezdi. Bunu her ortamda konuşurduk. Nihayet bu yönde bazı çalışmalar, hatta pazarlıklar da diyebilirim buna. Onların da çünkü bizden bazı talepleri vardı. Bu konuda belli bir noktaya gelindi. Ümit ediyorum ki kısa süre içerisinde, birkaç sene içerisinde tamamen vizesiz bir şekilde Türk vatandaşları da Avrupa'da dolaşım serbestliği hakkını alacaklardır. Bu önemli bir gelişme olarak görüyorum tabii ki.